Geldim.
<chuckles>
Geldi mi kamera?
Dur bakayım, ha geldi.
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 Dur bekle.
Geldi.
Göster bakayım.
Çok iyi ya.
Oğlum tipe bak.
Ay.
Oy oğlum çok güzel ya.
<laughs>
Abi tipe bakar mısın? Bir de böyle...
Bir de siyahi bu abi bak. Patileri de şey siyah.
<laughs> Oğlum çok güzel lan.
Oo.
Tam bırakmıyor peşimi ya, full bende.
Bir boydan göster ya.
Boydan mı göstereyim?
Alışabildin mi?
Ben alıştım ya, yatakta falan arada çok şımarıyor ama atıyorum aşağı, geri geliyor, sonra uslu duruyor.
<laughs> Abi bir de böyle bugün de göstermiş, dürüm gibi tutuyor amına koyayım hayvanı.
<laughs>
Bir an yiyecek sandım. Oğlum çok güzel maşallah ya.
Tek sıkıntım abi kabloları çok ısırıyor, şey yapıyor, onu nasıl engelleyeceğim onu bilmiyorum.
Oy. Onu engelleyemezsin.
Yöntemi söyledik dostum.
Ne çözüm ne?
Su fısfıslama ya en temizi.
Bu arada evet, bir yanlış bir şey yaptığı zaman genelde üstüne değil de böyle yakınında zaten o fıs fısın sesine aşırı
İşte
Evet.
rahatsız oluyorlar. Ama müthiş bir şey ya.
çok tatlı ya. Tam çakal ya.
İnşallah sende de bizde olan alerji falan çıkmaz.
Ya çıkarsa şey babama kitlerim.
Dişi kedi miydi erkek mi?
<laughs>
Erkek mi Battal?
Erkek.
Battal oğlum. Şimdi dişleri kaşınıyor şimdi onun, değil mi, deli gibi?
Bir battal oğlum. <chuckles>
Evet, o full elimi ısırıyor, bir şey yapıyor.
Ha bir de bak oyun olsun diye şey yapma. Kendini ısıttırma.
Yaptırmayayım mı onu?
Onu söyledik ya oğlum.
Yaptırma. O direkt huy ediniyor ve ondan sonra büyüdüğü zaman onu da oyun sanıp sürekli elini melini ya da bir başkasını dişler. Elini göbeğine falan götürdüğünde.
Ha. E ben buna nasıl oyun oynayacağım? <laughs>
O şeyle oynat. Böyle kağıttı, toptu, işte ne bileyim ipti. Onlarla oynat.
Ya oyuncak aldım. Şerefsiz, o kadar para verdim oyuncağa, yüzüne bakmıyor. 50 kuruşluk peçete kağıdıyla 1,5 saat oyun oynuyor.
<laughs> Burunlarına vurarak öğretebilirsiniz. Vurmak dediği şey böyle pıt yani hani.
Pıt mı?
<laughs> Lak diye
<laughs>
Kıracak.
vuruyormuşum değil mi?
<chuckles> Bir koyuyor hayvana. Otur lan!
<laughs>
Yavru kedi zor abi yani, ağzına sıçacak ortalığın. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yiyin.
Miyavla.
<chuckles> Kedimle parktayım.
Bir de şey hiç şey huyu yok. Yavru ya abi.
Ha.
Şeye de gitmiyor öyle yani. Bir oda yaptım ona, o odasına falan gitmiyor. Direkt dibinde yani. Nereye gidersen peşinden geliyor.
Oy.
Bırakmıyor peşini.
Ama bunlar güzel şeyler yani.
Tabii tabii güzel ya.
Abi bak ama şunu da unutmayın.
İleride özleyeceğim bunları bak. Sözünü garanti veriyorum.
Benim Tospik ilk bu boyda almıştım zaten. Öyle gelmişti eve. Aynı şekildeydi. Peşimden ayrılmıyordu. Birlikte koyun koyuna uyuyorduk. Pezevenk 3 aylık 4 aylık oldu amına koyayım, bana saldırmaya başladı. Ya şımardı pezevenk ya, nefret ediyor benden. Eve gidiyorum annemlere. Elimi uzatıyorum kart diye vuruyor. Hiçbir şey yapmadığım halde. Sadece bir kez ezmedim, yok hiçbir şey yapmadım.
Bu
Bir gün eve geldi benim o hayvanların olduğu zaman. Bir sağdan yılan çıkıyor, bir soldan tarantula çıkıyor. Hayvanın psikolojisi orada kaydı, tamam mı? Ondan sonra beni asla kabullenemedi. Niye bilmiyorum.
Bir şey yapmaya başladı şimdi. Normalde gece yatarken hiçbir şey yapmıyordu. Şimdi dün bir huy edindi bu şerefsiz. Elimi nerede görse yatakta onu kovalıyor ve saldırıyor ona.
Ha işte tam olarak dediğim oydu işte. Yani şu an senin elini bir oyun malzemesi yapmış durumda.
Evet.
Habire atlayacak o senin eline.
Ben de şey yaptım abi. Her elime geldiğinde fırlatıyorum yataktan aşağı.
<laughs>
O <laughs> tekrar geliyor yukarı.
Dur bakayım, ben o şeyi arıyorum. Neyse bulamadım. Tospin yoktur videosu. Genelde hep Holmes'le saldırıya uğradığımız çıkıyor. Aa. Oğlum bir tane market simülasyonu.